Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ πολύ.
Ναι, Γεια σας.
Καλά, καλά. Καλημέρα. Alo. Ha, merhaba Demet. Ya antrenmandayım. Ben seni birazdan arayayım mı? Tamam. Sen ne yapıyorsun? Sen de mi antrenmandasın?
Her zaman bir adım önde. Yeni Avensis, yeni güvenlik teknolojisi.
Deneyin. Olmadı bir daha deneyin. Ne kadar denerseniz deneyin, saçınızın şekli bozulmaz. Doğal, kalıcı şekil için yeni Nivea saç şekillendirme ürünleri. Nivea Hair Care Styling. yüzde yüz kalıcı, yüzde yüz doğal.
Cep Voice. Telsim'de cep telefonundaki anonsları ünlülerin seslerinden duyarsınız.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın.
Numaranız bu tür aramaya kapalıdır. Lütfen Telsim müşteri hizmetlerini arayın.
Aradığınız numara geçici olarak servis dışı bırakılmıştır. Bilginize.
Cep Voice Telsim'de.
Yeni Nivea saç jölesi. Modern ve kalıcı şekiller için. Nivea Hair Care Styling. yüzde yüz kalıcı, yüzde yüz doğal.
Lipton'u alüminyum pakete koyduk. Ağzını sımsıkı kapadık. Çayınız her dem taze kalsın diye. Lipton. İyi fikir.
Kuruduktan sonra lekeler geri geliyor.
Tıkanıyor, su gelmiyor.
Yeni Mark kireç ve pas sökücüyü deneyin. Şimdi çok daha güçlü.
İlk günkü gibi oldu. Lekeler bitti, dertler gitti.
Yeni Mark kireç ve pas sökücü. Zahmetsiz parlak temizlik.
Telsim'de yönlendirme anonsu yoktur.
Yani yönlendirilen numara direkt çalar. Telsim'in bu uygulaması çok beğeniliyor. Yönlendirme anonsu Telsim'de yoktur.
Dünyanın en hassas cildi kimin cildi? Nivea biliyor. Dünyanın güvendiği cilt bakım uzmanı Nivea'dan Nivea Baby saç ve vücut şampuanı. Hem saç hem vücut temizliğini bir arada sunan özel bir şampuan. Bebeğinizin gözlerini yakmaz, papatya özüyle cildini rahatlatır. Nivea Baby, ilk günden sağlıklı bir cilt.
Portland Porselen sunar. Maya Plisetskaya ve Imperial Russian Ballet. Dünyanın en iyi balerini Maya Plisetskaya'nın kuruculuğunu üstlendiği bu muhteşem grup tüm dünyadan sonra şimdi Türkiye'de. Bolşoy'dan ayrılanların oluşturduğu Rus İmparatorluk Balesi, yüz yetmiş kişilik dev kadrosu, altmış kişilik senfoni orkestrası ve elli kişilik korosuyla izleyenleri büyüleyecek. Şehrazat, Bolero ve Poloveç danslarından oluşan gösteri beş sekiz Ekim tarihleri arasında Maydanoz Showland'de. Hemen arayın üç yüz otuz beş dokuz üç yüz otuz beş.
Haber merkezimize ulaşan bir son dakika haberini aktarmak istiyorum.
Refah Yolu hükümeti bugün resmen sona erdi.
Refah Partisi'nin kapatılmasına
Çakıcı hakkındaki belli başlı
tam bir savaş yaşanıyor.
Öcalan'ın Kenya'da yakalandığı açıklandı.
Neler oldu, neler bitti.
Ölüm cezasıyla cezalandırılmasına.
Marmara bölgesinde meydana gelen deprem saat üç sıfır
Yok ama her enkazın başında bir kurtarma.
Karşıtı bir çatışma var.
Cumhurbaşkanı sıfatıyla.
Yöneten Hafız Esad'ı son yolculuğuna uğurlarken.
Sorumluluğunun farkında. N T V, Türkiye'nin haber kanalı. Gençliğinizi nasıl korursunuz? Biz şifreyi biliyoruz. Oxkart. Telsim'in genç cebine uygun faturasız kontörlü hattı. Oxkart, Telsim'de.
Kekik de serpeyim mi?
Biraz alayım canım.
Afrodit Hanım.
Canım.
Size Afrodit Hanım diyebilir miyim?
Tabii ki canım.
Afrodit, siz kendinize bir site yapsanıza.
<laughs> Ayol ben müteahhit miyim? Sonra ben sanatçıyım, anlar mıyım bu işten? Hem o para bende ne gezer? Ben zengin miyim o kadar? Benim kasetim çıktı, siz aldınız mı? Dans etmeyi sever misiniz? Hem İstanbul'da yer mi kaldı ki e, site yapalım? Arsa var mı? <laughs> Hadi bakalım.